Bırak ya. Bırak, ben kendim giderim.
Uzak durun binadan. Bir daha binanın etrafında görürsem emniyete haber veririm.
Allah'ım neler oluyor ya? Bu işin içinde yine Berçin mi var?
Kızım. Neredeydin sen? Çok merak ettim. İyi misin?
Nasıl iyi olabilirim anne? Hastaneye gittim. Jülide Hanım'ı görmeye.
Kızım niye gittin? Keşke gitmeseydin.
Onu görmek istedim. Onunla konuşmak istedim. Ama Berçin geldi. Ortalığı birbirine kattı. Katilmişim ben. Yarım kalan işimi bitirmeye gitmişim öyle dedi. Anne. Ben o kadını yaşatmak için gerekirse kendi canımı veririm.
Biliyorum kızım. Biliyorum canım kızım benim. Benim iyi yürekli güzel kızım. Canım yavrum. Keşke gitmeseydin.
Ozan bana inansın istedim. Ozan bana böyle davranırken ben yaşayamam.
Yaşayacaksın. Hem de yüzünü düşürmeden, boynunu kimseye eğmeden yaşayacaksın. Senin hiçbir günahın yok. Herkes bunu anlayacak. Ozan aklı başında bir çocuk. O da anlayacak, görürsün. Gelip özür dileyecek senden. Ama o gün gelene kadar dayanacaksın kızım. Sabırlı olacaksın. Tamam mı? Dimdik duracaksın. Al kızım iç biraz.
Anne, Ozan arıyor.
Gördün mü bak ben sana söyledim. Ozan aklı başında çocuktur. Seni dinleyecektir. Aç hadi.
Ozan.
Aslım, konuşmamız lazım.
Konuşalım Ozan. Artık lütfen konuşalım.
Eve gel hemen, orada buluşuruz.
Tamam, tamam ben hemen geliyorum. Eve çağırdı. Konuşmamız lazım dedi.
Gördün mü bak, düzeliyor her şey. Annesi iyi oldukça, o da sakinleştikçe düzelecek her şey. O zaten biliyor senin nasıl bir insan olduğunu. Sen merak etme.
Gerekirse sabaha kadar anlatırım ben anne. Yeter ki Ozan bana inansın. Ozan?
Gel Aslım, gel.
Bana bir şans vereceğini biliyordum. Sana her şeyi anlatacağım Ozan. En başından anlatacağım. Beni dinleyeceğini biliyordum.
Seni dinlemek mi? Bunca yaşanan şeyden sonra sen nasıl düşünürsün böyle bir şey?
Ne?
Seni dinleyip bir daha beni kandırmana izin vermeyeceğim. Al bunu. İster imzala, ister imzalama. Ben davayı açtım. Eskiler der ki, sevenlerin kalbi tam burada atarmış. Sen hiçbirini kalbinden öpmek istedin mi? İşte burası gerçek kalpmiş. Direkt kalbi hissedermişsin buradan. Bundan sonra beni buradan öp.
Aa, dileğimi yazdım ama dilek balonun içine koymayı unuttum. Of ya, boşuna uçurduk balonu.
Bakabilir miyim mi? Ne yazmıştın?
Ozan, seninle ikimiz sonsuza kadar mutlu yaşayalım.
Çok güzelmiş bu. Bunu sakla. Belki bir gün düğün davetiyemiz olur.
Sayın Ozan Yıldırım, Aslım Gündüz'ü eşiniz olarak kabul ediyor musunuz?
Tüm kalbimle evet. Bitti Aslım. Boşanıyoruz. Bitti.
Ozan, neler diyorsun sen?
İstediğin paraysa hiç üzülme. Ben sana ne kadar istiyorsan vereceğim. Benimse senden tek bir isteğim var. Hayatımdan defolup gitmen. Başka da bir şey istemiyorum.
Ozan bak, ne olur yapma. Bak biz Kaan'la...
Aşk yaşıyordunuz.
Hayır.
Gözlerimle gördüm. Onu bizim odamıza aldın. Hatta bana yakalanmamak için balkondan kaçırdın. Üstüne üstlük tanıdığın halde tanımıyormuş gibi davrandın. Sen ahlaksızın, yalancının tekisin.
Sen benim sevgime hiç mi inanmadın? Benim seni aldatacağımı nasıl düşünürsün?
Düşünmedim. Gözlerimle gördüm. Sen de sevgin de yalansınız. Hadi.
Ozan ne olur söyleme böyle şeyler. Bak beni dinlemeden yargısız infaz yapıyorsun. Sen beni neyle suçladığının farkında mısın?
Farkındayım. Bak eşyaların orada. Al çık git evimden.
Ozan, oğlum. Bu kadın hala burada ne arıyor? Senin yaptıkların yetmedi mi? Jülide'ye, bu aileye.
Yüzsüz işte bunlar. Yüzsüz. Ben size bunu anlatmaya çalışıyordum. Anası kılıklı. Ne olacak?
Boşanıyoruz. Bitti bu evlilik.
Evet küçük hanım. Ben size yolu göstereyim. Şimdi defol git. Ve bir daha da bu evin yakınında bile görünme.
Anne, kim ki bu sabah sabah?
Bilmiyorum ki kızım. Ay Hülya Hanım siz miydiniz? Buyurun.
Günaydın Hediye Hanım.
Günaydın, günaydın. Ee, buyurun, bir sorun mu var?
Evet, aslında bir sorun var. Sorun sizsiniz. Biz oturup kendi aramızda konuştuk. Sizi bu apartmanda istemiyoruz. Bir an önce gidin buradan.
Buyurun, buyurun. Oturun şöyle konuşalım. Öyle apartmanda olmaz. Evet, şimdi söyleyin bakalım ne söyleyeceksiniz.
Biz söyleyeceğimizi söyledik Hediye Hanım. Burası bir aile apartmanı. Biz apartmanımızda böyle ahlaksızlıklar istemiyoruz.
E burası bir aile apartmanıysa biz de bir aileyiz Hülya teyze. Hem siz bizim ne ahlaksızlığımızı gördünüz?
Kızım tamam, sen bir sakin dur. Hülya Hanım, siz bir açık açık konuşun bakayım, ne istiyorsunuz?
Aile de aile olsa kocam dediğiniz o adam hırsızmış.
Kızın kocasını aldatmış, kaynanasını damdan itmiş. Daha ne olsun? Ha, bilmiyorum yani, ben böyle rezillik hiç duymadım hayatımda.
Sen zengin koca peşindeymişsin. Yuva yıkmışsın.
Siz ne saçmalıyorsunuz ya? Terbiyeli olun biraz.
Kızım yeter, dur.
Yalan mı canım? Aldatmalar, adam ayartmalar, daha neler neler. Ama dediğim gibi burası bir aile apartmanı. Bizim çoluğumuz çocuğumuz var ya. Biz sizi burada istemiyoruz. Gidin buradan.
Huzurumuzu kaçırmayın.
Siz bizim ne kötülüğümüzü gördünüz? Sabahın köründe milletten duyduğunuz iftiralarla kapımıza dikiliyorsunuz. Sonra da gidin diyorsunuz, öyle mi? Asıl siz gidin. Hadi çıkın evimizden.
Kızım dur. Sen bir odana git bakayım.
Biz bunları hak edecek hiçbir şey yapmadık. Neden bütün kötülükler bizi buluyor?
Tamam kızım. Ben şimdi konuşup halledeceğim, sen merak etme. Sen bir müsaade et. Hadi odana. Sizin buraya gelip bana bunları söylemeye ne hakkınız var ha? Kızımla benim huzurumuzu bozmaya ne hakkınız var sizin?
Hediye Hanım, bakın biz söyleyeceğimizi söyledik. Pılınızı pırtınızı toplayın gidin bu apartmandan. Yoksa yapacağımızı biliriz.
Elinizden geleni ardınıza koymayın. Bu saçma sapan laflarınızı da alın, defolun gidin evimden, hadi!
Terbiyesiz işte. Utanmaz.
Asıl sizsiniz be terbiyesiz. Aile apartmanıymış.
Her derdinizi dinledim. Her işinize koştum. Arkadaş bildim sizi. Komşuluğunuz buraya kadar mıydı ha?
Anlaşıldı Hediye Hanım. Bu iş mahkemede çözülecek.
Siz bilirsiniz. Umrumda bile değil. Hiçbir yere gitmiyoruz biz. Aslım. Aslım.
Gitmiş. Mümtaz Bey, Sibel Hanım buyurun.
Yaşar evde mi Nuran?
Evde evde. Yaşar.
Buyurun Mümtaz Bey, bir şey mi vardı? Hayırdır?
Bu ne biliyor musunuz?
Yok vallahi nereden bilir?
Bu dilekçe. Bu da karar defteri. Sizin siteden gönderilmeniz için imza topluyoruz. Sibel Hanım, Ozan ve ben imzaladık. Diğerleri de daha sonra imzalayacak. Daha sonra da resmi prosedür başlayacak ama benim size tavsiyem bizi böyle prosedürlerle uğraştırmadan eşyalarınızı toplayıp kendinizin gitmesi.
Ama neden Mümtaz Bey? Bir kusur mu işledik?
Ha bir de soruyor musunuz? Aslında hediye denen o ahlaksız ana kız sizin yüzünüzden bu siteye bulaştı. Ha sizin ayağınızı kesmediğimiz sürece onların da gideceği yok. O yüzden istemiyoruz sizi, gönderiyoruz.
Sibel Hanım ne diyorsunuz Allah aşkına? Bu karda, kışta, kıyamette biz nereye gideriz? Yapmayın ne olur. Onlar bizim ailemiz, gelmeyin mi diyelim?
Aman ne aile. Biri evli adamları ayartır, öbürü kocasını aldatır, kayınvalidesini damdan atar. Aile değil canım, resmen belasınız bela.
Mümtaz Bey.
Yeter artık, uzatmayın. Ya sizi buradan göndereceğiz ya da bu insanların bir daha bu siteye girmesine müsaade etmeyeceğiz. Biz sadece bilin istedik.
Kardeşim de yeğenim de sizin attığınız iftiralar yüzünden bu haldeler Sibel Hanım. Verin şunu. Kapı kapı dolaşıp bu yalanları tekrar etmenize gerek yok. Millet rahatsız olmasın. Biz toplanıp gideriz. Geç Nurhan.
Yaşar amca? Yaşar amca? Kolay gelsin de ne bu koliler?
Gidiyoruz işte. Ne var, bekleyemediniz mi? kırk yıllık evimizden ceketimizi alıp mı çıkalım?
Nereye gidiyorsunuz?
Alay eder gibi konuşup canımı sıkma. Sabah Mümtaz Bey geldi, açıklama yaptı. Bu siteden atmak için imza toplamışsınız. Sen de atmışsın imzanı.
Ne imzası? Nereden çıktı bu?
Bak evladım, biz namusuyla yaşayan insanlarız. Kapımıza gelip bacıma, yeğenime laf eden insanla yüz yüze bakmayız. Toplanıp gidiyoruz işte.
Yaşar amca saçmalama. Hiçbir yere gitmiyorsunuz. Ya ben varken kimse kovamaz sizi. Sen toparlan dön evine.
Senin haberin yok mu? Sen imza atmadın mı?
Ya yok tabii atmadım. Ben böyle bir şeye izin verir miyim? Ama sen merak etme. İçini ferah tut. Ben halledeceğim.
Abi.
Hediye?
Aslım sizde mi?
Değil, ne oldu?
Ozan sen biliyor musun yerini?
Yok hayır bilmiyorum.
Bu ne hal Hediye, ne oldu?
Aslım yok abi. Kızım yok. Komşular geldi sabah. Birkaç tane kadın toplanmışlar. Artık nereden haber aldılarsa. Gidin apartmanımızdan dediler. Ne iffetsizliğimiz kaldı ne ahlaksızlığımız. Ağızlarına geleni söylediler bize. Aslım da çok üzüldü tabii. Bu sırada çıkmış gitmiş. Şimdi de telefonlarıma cevap vermiyor.
Nereye gider Hediye?
Bilmiyorum abi, bilmiyorum. Çok üstüme gittiler kızımın. Son zamanlarda suçsuz yere neler çekti kızım. Kendine bir şey yapmasından korkuyorum. Çok korkuyorum. Allah'ım sen kızımı koru ya Rabbim.
Bir daha sakın adımı ağzına alma. Sakın.
Ozan ne olur yapma.
Sen benim hayatımda başıma gelen en kötü şeysin. Bir daha sakın karşıma çıkma.
Ozan ne olur inanma onlara. Ben hiçbir şey yapmadım, yemin ederim sana. Ozan yemin ederim ben yapmadım.
Ben de sana ait olan son şeyi bırakmaya geldim.
Aile de aile olsa kocam dediğiniz o adam hırsızmış.
Kızın kocasını aldatmış, kaynanasını damdan itmiş. Daha ne olsun? Ha, bilmiyorum yani ben böyle rezillik hiç duymadım hayatımda.
Sen zengin koca peşindeymişsin. Yuva yıkmışsın.
Kendine bir şey yapmasından korkuyorum. Çok korkuyorum. Allah'ım sen kızımı koru ya Rabbim.
Neden sana kayıtsız kalamıyorum Aslım? Neden?
Hediye, aklına öyle hemen kötü şeyler getirme. Az sakin ol. Ben gider şimdi bakarım. Yeter ki sen biraz sakin ol.
Aslım'ı bulmadan sakin olamam abi. Son zamanlarda neler yaşadı siz de biliyorsunuz.
Ne oluyor bizim bu kızlarımıza böyle? Allah'ım neyle sınıyorsun bizi? Üf, Allah'ım sen sonunu hayırlara çıkar. Ay Hediye sen bakma bana canım, ben öyle konuşuyorum. Sen içini ferah tut. Canım Aslım akıllı kızdır. Gelir evine. O şimdi biraz yalnız kalmak istemiştir. Böyle bir kafasını toplamak istemiştir.
Abla ben eve gideyim şimdi. Belki Aslım eve gelir. Aklım onda. Kusura bakmayın tekrar. Çok teşekkürler. Görüşürüz.
Yaşar, biz ne yapacağız? Hı? Kış günü böyle sokakta kalırsak nereye gideceğiz biz?
Ha o iş tamam. Hiçbir yere gitmiyoruz.
Nasıl?
Mümtaz da Sibel ortalığı karıştırmış. Sağ olsun Ozan çözdü o işi.
Deme.
Ya.
Ay Allah'ım çok şükür sana. Ay.
Bunu yanımdan hiç ayırmayacağım. Eğer bir gün bunu kaybedersem ya seni sevmekten vazgeçmişimdir ya da o gün ölmüşümdür.
Bunu hiç yanımdan ayırmadım Ozan. Çünkü seni sevmekten hiç vazgeçmedim. Ne olursa olsun vazgeçmem de. Ama sen bizden vazgeçtin. Beni de, aşkımızı da öldürdün.
Aslım, bir gün birbirimizi kaybedersek eğer, olur ya, yazlar kış olur. Olur ya, güneşin doğmayası gelir. Olur ya, dünya yıkılır, yenilir. Eğer bir gün birbirimizi kaybedersek, aklımızı kaybetmişiz demektir. İşte o zaman seni bu ağacın altında bekleyeceğim. Benimle evlenir misin?
Evet. Binlerce kez evet. Evet.
Burası sizin balkonunuz. Bu da Kaan. Aslım sizin evinizde, sevgilisini sizin yatak odanıza sokmuş. Bak da gör.
Bana bu dünyada hem cennet hem cehennemi yaşattın. Benim en büyük cezam oldun Aslım. Aslım? Aslım neredesin? Aslım iyi misin?
Dokunma bana.
Aslım seni merak ettim.
Kendime bir şey yapacağımı mı sandın? Hem de senin için. Bundan birkaç gün önce olsa belki yapardım. Evet, senin için ölümü göze alırdım. Ama sen zaten beni öldürdün. Beni ihanetle, cinayetle suçladın. Bana attığın tokatla söylediğin sözler de aklımda benim. Sen zaten beni yaşayan bir ölüye çevirdin. Canıma kıymama gerek yok yani.
Bunu yapma Aslım. Bunca şeyden sonra suçu benim üstüme atamazsın. Elimde fotoğraflar var, görüntüler var. Hiçbir mantıklı açıklaman yok.
Vardı. Söyleyecek çok şeyim vardı benim.
Ama sen beni dinlemedin. Artık yok.
Al bunları. Ben de senin gibi hayatımda sana ait tek bir anı, tek bir iz istemiyorum. Tek istediğim her şeyi unutmak, silip atmak. Ne seni, ne nafakanı istiyorum. Bir gün gerçeği anlasan da gelme kapıma. Çünkü seni asla affetmeyeceğim.